Görevimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Stay back!
Come on.
Don't close your...
Oh, hayır ya. Of.
I'll take care of them.
I won't give up.
There. What the?
Sen bir tane daha var şeye.
Can you handle them?
Great.
Hmm?
Here it comes. Let's do this.
Ya.
So tired.
Abi hayır ya. Sürekli şey yapıyorsunuz.
Sure, however I can help. Feeling chilly? I'm trying, but I can't.
All right.
Come on.
Oh no. Gotta stay.
I should probably heal up first.
Abi sürekli uyutuyorlar ya. Öf.
Here it comes! One more shot! I'm just so tired. That's it!
Hadi bir, bir vuruşta tamam.
That's that. Don't close your...
I'll, I'll do what I can.
Kendine biraz önce.
Just a little should help.
I'm waiting. Need to heal up.
Sorry, but you handle it.
You're out of luck.
Tamam, sen zaten bitiksin kardeş. Kaçma bir ya. Öf ya.
Try this.
Get him!
Here it comes. You're mine.
And catch! This one's for you!
Bu kadar.
This must be it.
Çok sinir bozucular da.
Hey, you wanna say a prayer too?
No thanks. I think you've got it covered.
Not yet. Çünkü öbür görevi yapmam lazım önce. Ondan sonra yaparız şeyi, dönüşü. Okey, şimdi kendime bir high potion basayım. Haritada bir tane basalım. Hatta ben kendime bir tane daha basacağım. Tamam. İyi işte.
You're dead.
So it's my turn? Tagging out. One more shot.
Let's go.
Alright. Buraya gelmiştim daha önce. Ne var burada diye hiçbir şey yok demiştim. Nedeni ortaya çıktı. Side quest yeriymiş burası. Ne bileyim abi işte. <laughs> Oh.
Punch through.
Right, we gotta hurry. Go on.
No escape. Not looking good.
I'll show you what I can do.
That's not cool.
Fight through it.
Okay.
Abi
Get him!
abi şeye vurma ya. Onda sürekli şey target'ını değiştiriyorsun. Ondan sonra saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz.
That's it!
I won't give up.
Abi
Try this.
come on.
Brace yourself. Sloppy.
This one's for you!
Yeah!
Go on! I'll take care of you. Get him!
Brace yourself. That's it.
Go on!
One more shot! This one's for you! Go on!
Okey. Şimdi sana bir cure basalım.
Hey! Somebody help me out here? That's much better.
Sen kendine bir cure bas bu arada Aerith.
Gotta heal first.
Here it comes.
Hiç eğlenceli değil ha. Aynı şeyi yapıp yapıp duruyorum burada.
No more playing nice.
Dur. Bıktım senden.
Here it comes.
Go on!
Abi.
Oh, I can't believe you.
What the fuck ya? Limitimi harcadı ya boktan yere.
Okay, up and at 'em.
My turn.
This might be it.
Gotcha.
Go on! Everything's spinning.
So long.
What the?
O kadar limitim birikmişti, onu harcadı ya. Bu, bu saçma sapan bir şey. Bir dakika.
Here we go.
Lend me your strength.
Ha ha ha, limitim var.
Bless them with your love and grace. Go on!
So long. Well,
There.
Abi.
Here it comes!
What the fuck is this ya?
One more shot!
Valla. Şimdiye çoktan bitmesi gerekirdi şu olayın ya valla.
Get him!
Bir tane potion basalım.
Okay. Go on! Yeah. Yeah. Ah. That was weird.
Come on.
Get him! That's it!
It's on now.
This one's for you!
Okay then.
Dönelim artık.
I guess we should look around.
Neye bakacağız daha? Ha. Ha, tamam.
The guardian angel of the slums will collect your offering on behalf of the poor.
This must be one of her calling cards.
I don't see anything else interesting. Let's head back and tell him what we found.
Okey. Öbür elemanla da konuşuruz buradan.
I can't believe it! You found one of her calling cards! This is the genuine article, I'm sure of it. Penned by the angel herself.
Hmm. So this is one of her famous warnings.
It's an incredible find. Oh, was that all?
Hold on. Looks like there's something else. A message. To the nosy Shinra reporter sniffing around. I was planning to teach you a lesson you would never forget. However, by the grace of your mercenary friend, you were spared that lesson.
Sensin işte Angel, belli ya.
But next time he might not be around to save you. You would be wise to watch your step.
Not just a message from the angel, a warning.
If the merc here hadn't bailed you out, that fiend in the scrap would have ripped you to shreds. Sorry about that, friend. Here I was, just trying to help you out. But instead, my kindness almost got you violently killed.
Now, now. <laughs> No harm, no foul, right? In any case, I hope this narrowly averted tragedy won't discourage you from sharing information with me in the future.
Hey, everybody! The angel left another calling card! She's gonna rip off Don Corneo!
Oh.
It's about damn time!
Don Corneo's no easy mark. I can't wait to see how this goes down.
Excuse me, I'm a reporter for the Daily Buzz and...
So much for my reward.
Here, why don't you take this? Oh, and no need to thank me. Let's just say it slipped out of that reporter's pocket.
Haha.
<laughs> Can't call it theft if you're just claiming what you're owed. Am I right? Well done, Mister Merc. You certainly lived up to your reputation. You know, there's a rumor that the Angel of the Slums is as radiant and beautiful as she is daring. Personally, I think that one's true.
I wish I could have helped.
You could see the sky?
Amcayla da bir görüşelim. Ondan sonra da
I'm really grateful for what you did. Here's your reward. I owe him a lot, maybe more than I can ever repay. And now I owe you a lot too. I know it's not much, but I hope it makes up for it a little bit.
ne verdin hiç bakmadım daha.
We paid our respects to your wife, and we took care of those creatures.
Oh, that's such a relief to hear. I can't tell you how much it was weighing on my mind. I was beginning to think I might never be able to visit her grave again. With my bad back and my legs, my whole body's a mess, frankly. I... I didn't think I could make it past the creatures. But I was prepared to die trying, and then you two came along. Still, I've got to face facts. Creatures or no, I can't keep making these trips.
Don't say that.
This is the graveyard key. Run it back to Magi.
But I just told you about my legs.
Why don't you just give it back?
Okay. It'll cost you five thousand gil, though.
five thousand?
It's always money with you people.
Hmm.
Hmm. Fine. I won't ask you for anything else. I'll take your damned key and give it to the boy. Uh, it's downright depressing. What is the world coming to these days?
We probably ought to call it a day.
Getting late, huh?
You've been working so hard you lost track of time.
Had to. The pay sucked.
'Cause they didn't know if you were worth it yet. But now they do. Come on, let's go home.
Okey, okey. Ne kadar param birikmiş? on bir bin, iyi. Hiç fena değil.
When is it gonna get dark around here?
Rude'u da erkenden temizledik buradan. So, hmm, what's it now?
Wait a sec. So, you coming?
Gene Aerith'le yeni çiçekleri öğreneceğiz galiba. Çiçeklerin anlamları hakkında ufak bir şey daha geliyor. Sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun Cloud ya? Bas git işte. Kız bastı gitti. Ha, yine aynı çiçekler. E materia varmış orada. Bir dakika ben <laughs> materyayı görünce.
Uh, you talking to the...
Shh. So yeah, it was that kind of day.
Bir şey diyeceğim. Church'teki materyayı almaya mı çalışsam acaba? Çok kötü grafikler. Niye bunları düzgün yapmadınız?
Let's go. Shouldn't keep Mom waiting.
Hey. What'd they say?
Good work today, guys. Kidding. They didn't say a word. But, you know... Uh, never mind. It's not like you'd believe me after all.
Söylesene ya.
Probably not. Tell me anyway.
Really?
Yeah.
It won't be much longer now. The flowers, they... they have something important to tell us. Something they need to share with us. At least, that's the feeling I get. But before they can, there's a final step that has to be taken. Otherwise, we won't hear them. Maybe I should just give up. Honestly, it's what I do best.
Could have fooled me. From what I've seen, you're no quitter.
Well, today's special. That's why I've been working my butt off.
Uh, what's so special about it?
<laughs> Okay, time to go.
Learn to talk to her.
Did the flowers say anything?
Hmm.
Uh, good work today, guys?
<laughs>
<laughs> That's the spirit.
He.
Materyalini al ya. Bırak şimdi onu bunu. M P up. Bundan bir tane daha vardı bende zaten. As far as I can remember. Ama eee, buraya gitmeden önce bir denesem mi hızlıca ya? Zaten bilmiyorum. Ama ondan sonra şey olacak ha. Uzadıkça uzayacak. Neyse, bu bölümü bitirmiş oluruz. En azından bir şeyle doldurmak istiyorum ana göreve geçmeden önce. Ee, Church'e bir gitmeyi deneyeceğim yani. Church'e gitmek için yolumuz uzun. Bayağı uzun. Ve muhtemelen izin vermeyecek bana ya. Bilmiyorum. Hiç gitmeyi denemesem mi acaba? Bir noktadan sonra diyecek ki Cloud ne tarafa gidiyorsun? Yolumuz orada değil. Nereye gidiyorsun Cloud diyecek. Laf edecek. Ondan sonra biz boşuna gitmiş olacağız o kadar yola. Değil mi?
Hmm. Well, hi there.
Isn't that so? Olsun, biz yine deneyelim. İyi ki yani hızlı hızlı gidiyor hemen ya.
That sure was
Wall Market's making bank.
All clear down this way.
We're patrolling for monsters.
The reactor just went up in flames. I was born and raised topside.
Aha, bilmediğim bir şarkı. İşte bu ya. Ama reis sen bana... Heh.
Hey there, man. You into music?
Of course.
I queued up an order of discs, sitting on a mountain of them now. Mind taking at least one off my hands?
I was swamped dealing with the shit.
Okay, thank you very much. Bakalım buradan geçmeme izin verecek mi oyun?
Oh,
Buradan sonrasına zaten izin verirse ne hala. Allah izin veriyor gibi ha.
Dümdüz gidersem ulaşıyor muyum? Evet. Dümdüz gittiğimde direkt church'ün önüne çıkmam lazım. Renomeno da başka işle uğraşıyor şu anda. Gitti onlar. O yüzden onlarla karşılaşma ihtimalim yok diye düşünüyorum ama we'll see. Bayağı geldik işte ya. İyi iyi. Çünkü yukarıda hatırlıyorum yani, gördüm, alamadım. Geçmeme izin vermediler materyal için. Şurada bir yerdeydi. Neredeydi ya? Ay what? Üzerine patladı deme ya. Ne olur öyle bir şey olmasın. Yo, burası değil. Burayı aldım işte. Karşı taraftı ya bayağı. Allah Allah. Aa işte orada, tamam. Niye az önce göremedim? Yes. Ne materyası bu? Çakra. <laughs> Tifa'dakinin aynısı. Boş yer o kadar yok. Yes. Okay then. Ne diyeyim? Aklım kaldı abi. Kaç <laughs> kaç saattir onu merak ediyorum. Siz haberiniz yok. <laughs> Ha. Şöyle güzel bir summon materia gelmedi ya. Ifrit Shiva. Sırada ne var? Na- Ramuh mu gelecek? Ya inşallah oyunda Bahamut vardır ya. Bahamut'u bir sonraki oyuna bırakmamışlardır diye umuyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar. Orijinal oyunun tamamı yok remake'te. Yarısında falan bitiyor. İkinci partı çıkacak daha. Ama zaten yani çok fazla content koymuşlar. İçerik çok fazla var. Ee, o sebeple belki üç parta falan da ayırabilirler gerçi. Onu henüz tam bilmiyorum kaç part ayrılacak ama iki part olur diye umuyorum. Yani ne kadar kısa sürerse o kadar iyi bir. Şöyle iyi. Yani uzun sürsün tabii de insan merak ediyor. Her sene her sene bekleyeceğiz mi ya? Şimdi ben birkaç günde bitireceğim. Bir sene ikinci partın çıkmasını bekleyeceğim. Ne olacak, ne bitecek diye. Çünkü çok güzel olmuş gerçekten. Böyle günden güne oynanabilir aslında ama o da ne bileyim ya biraz şey olacak.
That Shinra guy was
İyi oldu buraya gelmem. Müzik buldum.
Avalanche must have used some heavy duty
We get the occasional monster here.
But seeing as I maybe I'll go check to see if
Think you can help me out? Lend a guy some money?
Ya sonuç itibariyle iki part ayırmaları, e, ya da üç part ayırmaları hem iyi hem kötü olur. Zaten iki part ayırdılar artık. Yani iyisi kötüsünü onu tartışacak bir şey kalmadı da. Üçüncü part olursa üç sene bekleyeceğiz bu sefer yani. Gerçi bir de hani bir senede bitirebilecekler mi acaba? Çünkü birinci partı biz kaç seneler boyu bekledik ya. En az üç dört sene bekledik. Şimdi ikinci part bir sene sonra çıkmazsa kötü açıkçası. Ben hazırdadır, bekletiyorlardır diye umuyorum. Ona da başlamışlardır bir yandan. Yani birer sene arayla çıkartacaklardır diye umuyorum. Çünkü Final Fantasy yedi bittikten sonra daha bunun sekizi var, dokuzu var, altısı var. Ona gerek yok bence. Yani on, on da çok sevdiğim bir oyun ama remake'e gerek yok ya on açısından. Çünkü onda zaten voice acting vardı, seslendirme vardı. yedi, sekiz, dokuz, altı öyle değil. Onlarda hiç seslendirme falan yoktu.
You're heading in already?
Daha ne? Yani daha ne yapacağız kız? Bekle. Dur dur.
Nah, not quite yet.
Burada kapatalım. Yeni bölüm başlatalım.